Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Avenger Craft'ta parkur eventi yapıyoruz. Bu arada çoktandır bir sıkıntı olmuş bir şey var. Warpost'ta item düşmüyor diyordunuz. Bakın işte Kral İskelet'in kutsal kaskı ve kılıcı var. Kaskı giyip kılıcı elinizde tutunca gördüğünüz gibi şurada fazladan kalp veriyor. Öyle. Artık kılıçtan biraz da hız efekti geliyor. Bugün parkur eventi yapıyoruz. Umarım herkes başarılı olur. Yani ne diyeyim? Öyle. Herkes başarılı olur. Parkurun ödülü ne? Abi parkurun ödülü ne? Şöyle diyeyim. Bu arada YouTuber'ım bu serverda. Yok abi, ben yapmayacağım. Parkur. Bu arada şu 25 kuruştan biliyorsunuz ben göstermiştim. Warp Coin. Burada işte şöyle dönüştürebiliyorsunuz 25 kuruş, yani ilk Block of Emerald ile 25 kuruş alıyorsunuz. Sonra iki tane 25 kuruş 50 kuruşa dönüştürüyorsunuz. Böyle böyle. Örneğin 10 lira yaparsanız P6 setten alabilirsiniz şöyle. Setinden. Şöyle. Yani bayağı kaliteli eşyalar bunlar. Neyse. Ben de bir fly kapatayım, parkur yapayım. Abi fly kapalı. Şimdi biz de yapalım parkuru, eğlenceli olur hem. Parkur eventinde parkur yapıyoruz. Ne yapalım? Arkadaş düşüyorduk. O adamlar hani yardırmış orada. Şöyle atla atla. Server'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Her gün neredeyse event oluyor ve bayağı eğlenceli oluyor eventler. Oh. <laughs> Adamlar uçarak bitiriyor. Neyse şöyle. Evet, biz de bitiriyoruz. Çok hoş gidiyoruz. Ay be, ödüm koptu. Biraz ilerle. Şuraya atla. Şöyle abi. Oy, düşeceğim sandım. Burada da şöyle hızlı koşarsak bayağı iyi olur. Aha. Benim de bitti abi. Şöyle Ahmet abi burada da görürsün zaten. Burada flysız bitirdim. Yani <laughs> Server'ın kurucusu işte bu yakışıklı. Şu. Bir dakika şöyle ha. Yakışıklı. Gördüğünüz gibi bu yakışıklı server'ın yani yöneticisi yani, bakın bu yani şöyle şekil duran adam yani. Görüyorsunuz yani saçları çok şekil yani harbiden. Yani gördüğünüz gibi bayağı şekil her tarafı. Allah ne yapıyorum ben. Abi parkuru bitirdik. Neyse kazanan yok herhalde. Videoda da izlersin. Like yapmadım. Yiğit Gamer. Bir de VIP ha. Ve ben bitirdik. Diyeyim böyle. Like. Şimdi ilk bitiren şimdi bilmem diyeceğim de neyse. Şimdi bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Hemen geliyorum yani. Evet arkadaşlar, hemen başka bir eventle karşınızdayız. Bugün harbiden bugün eventler oluyor ve burada diamond eşyalar var, bakayım. Oy. Yavrum eşyalara bak. Bu ne abi? Allah Allah. Şu bot kalsın ama. Of, şekilmiş la. Hı. Iron. Şimdi bir dakika bir çakallık yapacağım. Şöyle bir şey alıyor mu aşağıda? Ha, alıyor. Abi. Hı. Bakayım. Evet. Bir de ilk sana banlamışlar. Arkadaşlar ben toplayıp gelirim. Yani aynen. Evet arkadaşlar, Diamond Block falan yağdırıyor kurucumuz. Eyvallah kurucuya diyoruz. Şöyle Golden Apple'ların ensizini dağıtıyor yani. Eyvallah eyvallah. Yani kurucu diyeceğiniz böyle olması lazım falan diyeceğim. Başka yani diğer serverlarda çektiğim videodaki kurucular yani alınmasın ama yani aslında onları kötülemiyorum yani. Neyse, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de tüm eventler oldu. Tüm eventleri bitirdik. Neyse, bir dahakine siz de serverda olun ve eventlerin keyfini çıkarın, tadını çıkarın. Ve bakın ne kadar para biriktirdim. Gördüğünüz gibi 1 milyon para biriktirdim 28K falanken. Neyse, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, gelmeyi unutmayın.